Selamlar sevgili dostlar. Muhteşem bir light maçıyla beraberiz.
Sir, do we get to win this time?
Konuğumuz EBR 105 arkadaşlar. 10 seviye tekerlekli light tank. Oyuna girdiği günden beri hem müfreze savaşlarını hem normal savaşları durmadan karıştıran, ortalığı paramparça eden tank grubu. Şöyle bir ortalıkta şov yapıp geri kaçıyor.
Target in view. Shot landed.
13.90 üstüne bastı.
Eyes on the prize. They don't know there's nowhere to run.
EBR de üstüne basıyor.
He's mine. Just say the word.
367 canı kaldı.
Good shot.
Agresif hareketi canının neredeyse %80'ini kaybetmesine neden oldu arkadaşlar. Mecburen geri çekiliyor.
Thanks a lot.
Bir cumartesi günü evdeyiz. Kaydı cumartesi alıyorum arkadaşlar. Rahatız, keyfimizdeyiz. Bu kayıt hoşuma gitti. Size de paylaşmak istedim.
Moving to cover your flank.
That one sunk in.
AMX 1390'a güzel bir atış geldi.
Moving in to support you.
Alt taraftan bir Leopard PTA baskı yapmaya çalışıyor. Yalnız kardeşimizin pingi sürekli kırmızı.
Penetration.
Positive.
25-35 arası geçse de sürekli kırmızı pingde oynuyor.
Direct hit.
Hafif bir kasma hissediliyor.
Moving to support you. Fall back.
Penetration.
PTA'ya bir atış daha geliyor. Spot 7 bu atış sekiyor. Belki de maçın kırılma anlarından biridir bu durum.
Let's try once more.
Moving to cover your flank.
Maç başında çabuk eridiği için biraz da ya hero ya merro zihniyetiyle oynuyor benim anladığım kadarıyla.
Good shot.
268'e bir 460 hasar geldi. Bir 438 daha geliyor.
Direct hit.
Good timing.
Ve 268'i garaja gönderiyor. Bu canla verebileceği maksimum faydayı vermeye çalışıyor an itibariyle arkadaşlar. Bu atış isabetli olmadı. Bakın oyununda ince bir kasma var. Fark ediyor musunuz bilmiyorum.
That shot landed.
121B'ye güzel bir atış geliyor.
Start withdrawal.
Direct hit.
Bir 350 daha geliyor. 121B'yi de bayağı erittiler. Ve garaja gönderiyor.
I've fired a few shots before.
İkinci killini çekiyor. Bir atış denedi ama isabetli olmadı.
Penetration.
Foch 155'e bir 405 vurdu fakat spot yemedi. Patlayıcıya da geçebilir.
Let's light him up. Tracking stop. Good shot.
Paletli bir atış geliyor.
Help!
Yine spot yemedi.
That one sunk in.
Bir 397 daha geliyor. Önünde fv 4005 açıldı. fv 4005 basmaya çalışıyor.
Eyes on the prize. They don't know there's nowhere to run.
Tekrar kaçmayı başardı.
Good shot.
454 rolleyen bir atış.
Moving to support your position.
Patlayıcı mermisinde bir atış daha yaptı fakat sonucu bilmiyoruz. Bu arada 6140 hasara ulaştı arkadaşlar. Bir 497 daha geliyor.
Direct hit.
I need help.
FV 4005'i garaja göndermeyi başarıyor.
Don't take it personal.
3 kill 6830 hasarda. Yani 367 canla yapılabileceğin maksimumunu yapmaya devam ediyor.
He's mine. Just say the word.
Foch 155'i arkaladı.
That shot landed.
Target's out of view.
Onu da garaja gönderiyor.
They won't be trouble anymore.
Artık bir tane RT ve bir tane TNH ağır tank kaldı. Bakalım onlara nasıl bir film çevirecek.
Direct hit. Target in view.
Kendi RT'si
No worries. We'll find another one.
dostumuzu
Good shot.
vurdu. TNH da bitiyor. 8220 hasara geldi.
Eyes on the prize. That shot landed. Let him run. Well, surrounding them's out.
Rem atarak muhteşem bir bitirişle onu da hallediyor. Maç içinde 8660 hasar görünüyor. Maşallah madalyası gelmiş ve yüksek kalibre almış. 9116 hasar, 5 kill, 1252 baz deneyim almış. EBR ile gördüğüm en yüksek hasarlardan biri arkadaşlar bu da. 30 atış yapmış, 25 isabetli, 24'ü delmiş. Tebrik ediyoruz. JrGzu isimli oyuncuyu. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup like bırakmayı unutmayın dostlarım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.